Evet, Derin Beşiktaş'tan herkese merhaba. Yanımda Osman Burak Çetinkaya ve Twitter'da Gezler olarak bildiğiniz Gezler Kolik Mustafa var. Merhaba, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar.
Nasıl olalım işte, hayat biraz zorluyor bizi bu aralar.
<laughs> Her zaman zorluyor zaten hayat.
Tabii de Beşiktaş kötü gidiyor. Kötü bir süreçte şu an. Sakatlarıyla, saha içi sonuçlarıyla. Keyifsiz yani.
Yani evet, bugün Fenerbahçe'de kazandı. Onun da bir moral bozukluğu var bende. Ben kesin puan kaybederler diyordum çünkü. Ama Galatasaray şu an biraz puan kaybına doğru gidiyor gibi. Bunu çektiğimiz sıralarda e, size canlı skorda veririz. E, <laughs> sonradan tabii. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. E, o zaman başlayalım. Osman Burak da bu arada ufak bir rahatsızlığı var. Geçmiş olsun dileyelim ona da. Altta yorumlara e, geçmiş olsun derseniz seviniriz Osman Burak'a.
Geçmiş olsun. Seviniriz.
Kendisi serum yemiş.
Teşekkür ederim.
Serum yemiş.
Aynen öyle.
E, şu an daha iyi. Merak etmeyin. Evet. Beşiktaş bir kez daha üstünlüğünü koruyamadı. İki maç üst üste ve bu sefer maçı kaybetti. Ee, genel olarak çok kötü bir on bir sahadaydı. Zaten Pjanic de sakatlandıktan sonra özellikle hani Uhud tepesinde e, yerini kaybeden okçular da değil de Uhud'da e, peygamberin ordusuna karşı savaşan e, müşrik ordusu gibi bir şey vardı hani sahada. E, on bir vardı Pjanic çıktıktan sonra ve maçı kaybetti. Ee, Kenan Karaman'ı özellikle çok beğendim. İzlediğim en iyi şeydi. Ee, yani yaptığı şeyler, yap, yapmadığı şeyler falan gerçekten epilepsi krizi geçiriyordum izlerken. Lütfen Kenan Karaman'ın epilepsi hastaları izlemesin. Ee, evet. Ne diyorsunuz maça? Osman Burak, senle başlayalım. Bu maçı değerlendir. Ne diyorsun?
Bu maç bu maçta tabii yetenek olarak kötü bir kadro vardı ama şu beni şaşırttı. Takım fiziksel olarak da kötü, taktik disiplin olarak da kötü. Yani bunlar herhalde A takım, yani as takım antrenman yaparken bunlar kenarda oturup onları izliyormuş gibi bir görüntü vardı yani. Bu adamlar bitik yani fizik olarak tamam, adamlar bakarım düzenli, disiplinli durursun sahada ama beceremezsin. Kenan Karaman gibi topa vuramazsın yani. Gücü yetmiyor. Ee, ama öyle bir şey değildi bu. Adamlar nerede duracağını bilmiyor. Pres yapmadılar. Mesela Beşiktaş'ın pres yapmadığı ilk maç herhalde bu. Pres yapamadı Beşiktaş. Ondan sonra bunlar yürüyecek halleri yok gibiydi oyuncuların. Öyle bir sıkıntı vardı. Bunlar antrenman yapmamış mı anlamadım yani. Onun haricinde e, kanatsız çıktı.
Sergen ilk başta Pjanic varken. Tek kanat var. İşte Gökhan Töre biraz kanada yaklaşıyordu. Kenan Karaman sol kanada yaklaşmıyordu. Sol kanat boştu. Sol kanada da arada bir işte Oğuzhan Salih falan gidiyordu da öyle bilinçli gitmiyorlardı yani. Top oraya giderse gidiyorlar gibiydi. E, kanat olmayınca da Altay ön alan baskısı yaptı bayağı. Artık Anadolu takımları eskisinden daha çok ön alan baskısı yapıyor. Yalan yanlış yapsalar da işe yarıyor ligde. E, merkezde baskı yedi Beşiktaş. Yetenekli orta sahalar olmasına rağmen, topla ayağı iyi olan, topla ilişkisi iyi olan oyuncular olmasına rağmen e, seçenek olmadığı için çıkamadılar. Merkez baskısı yetti yani. Merkezde yapılan baskı özellikle kanat olmadığı için e, Beşiktaş'ı Beşiktaş'ın hücum yapmasını engelledi bayağı. Altay'ın presleri de işe yaradı. Top kapıp da çok hızlı çıkabilen bir takım yani. E, çabuk bindiriyorlar. Kanatlar falan hemen koşuya başlıyor Altay'da. O yüzden e, kontra ataklara da girdiler. Öyle çok net ataklara giremediler. Çok net pozisyonlara giremediler ama e, hep kontra atak topu kapıp hızlı çıkmayı hedeflediler yani. Onu gördük. E, Beşiktaş'ta da sonra Pjanic çıktı. Güveni aldı hoca. Güveni kanada koydu. Bu sefer de daha düzelir diye düşünüyordum ben. Çünkü kanat lazım bu oyuna falan diyordum. Ama işte oyuncuların etkisizliği ortaya çıktı. Ee, kanat olmasına rağmen sahada Beşiktaş yine presten çıkamadı. Çünkü kanatlar, yani Gökhan Töre çok etkisizdi. Gökhan Töre'nin aslında iyi bir Gökhan Töre olsa bu işi halledebilirdi yani. Kanattan topla top sürebilirdi, topla çıkabilirdi ama öbür tarafta zaten santrfor özellikli kanat olduğu için oradan bir şey beklemiyordum. Top ileri top ileri oyun ileri yığılınca işe yarayacak bir oyuncu olduğu için oradan bir şey beklemiyordum. Yine de onun varlığı, pas seçeneği olması biraz daha iyi olur, olur diye düşünsem de olmadı. Yani Beşiktaş için kayıp bir maçtı. Sahada yoktu yani Beşiktaş.
Mustafa sen ne diyorsun maça? Önce bir genel değerlendirelim, sonra sekansları da konuşuruz.
Pjanic, Pjanic çıktıktan sonra maç bitti zaten. Josef orta sahada falan çok yani bir ara bayağı orta saha bomboş gibiydi. Kenan, Kenan Karaman zaten yani adamın kapasitesi bu yani. Adam on üzerinden biz hani belki hani altılık yedilik oynayabilir diye düşünüyorduk da adamın kapasitesi yani göster gösterdi yani on üzerinden bu adam bayağı dörtlük falanmış yani hatta üçlük falan. Onun haricinden Beşiktaş duran toplardan üretmeye çalıştı. Bir tane de işte el pozisyonu vardı aslında. Fena bir pozisyon da değildi.
Onun haricinde sahada cidden bu sahaya çıkan on birdeki oyuncuların bir kısmı şey yapmıyormuş herhalde antrenmanda. Hani diğerlerin fotoğrafını falan çekip sosyal medya hesaplarını falan yüklüyormuş herhalde. Öyle öyle değişik bir on birle on birin sonucunda yenildik. Serdar, Serdar Saatçi gayet iyiydi zaten.
Hı.
Yani diğerlerine nazaran hava toplarında ikili mücadelelerde hiç kötü değildi yani, ezilmedi.
Evet.
Bizim için kayıp, kayıp bir maçtı yani. Zaten pek galibiyet galibiyeti düşünen var mıydı, yok muydu?
Anladım. Beklemiyorduk.
Bu, yani kimse beklemiyordu aslında bir, birçoğumuz.
Ya tizden bir tizden bir puan alıp uzamalık bir maçtı. Ee, alamadık. Son dakika yedik onu da. Yani orada da inanılmaz bir yani onu da konuşalım.
Aslında
Hı hı.
N'Sakala yerine mesela Rozier cezalı olmasaydı belki maç bir sıfır da bitebilirdi. Yani N'Sakala'nın çok net iki, biri top kaybı, biri kademe hatası.
Evet.
Hatasından yedik golleri.
Evet yani onu da onu diyecektim tam. Yani bu takımda hala evet geçen sene bir şekilde mecbur kaldık N'Sakala'ya, Wellington gibi oyunculara ama bu sene Şampiyonlar Ligi seviyesindeki bir takımın üstelik yabancı sınırı da varken bu oyuncular yerli de değil. N'Sakala, Wellington gibi oyuncuları hala oynatıyor olması, ilk on birin oyuncuları olarak değerlendiriyor olması bana çok garip geliyor. Yani seneye de bu oyuncular artık kalmasın. Yani yeter çünkü hani bu oyuncular aziz Allah diyorum. <laughs> Müezzine de selam. Müezzin de dayanamadı artık N'Sakala'ya.
Gezel, Gezel yayına katıldı.
<laughs> Gezen gel.
Sağ olsun. Şeye, Stefano Marrone sitem ediyor şu an biraz ama yapacak bir şey yok.
Müezzin N'Sakala'ya isyan ediyor. Ya bir de o, onu da konuşacağız da. Yani e, şimdi sadece maçı şey yapalım. Ya N'Sakala sağ bek oynuyor falan. Hani bu takımda bu takım muazzam bir yaz transfer dönemi geçirdi deniyordu. Evet sakatlıkların da etkisi var da. Yani bu takımın zaten bir sağ bek yedeği yoktu. Mesela muazzam transfer dönemi geçiren takımın yedek sağ beki yok. Ee, ilk on birindeki stoper hala Wellington. Şampiyonlar Ligi'nde N'Sakala çıkıyor. İyi, iyi oynadı.
altı numara alternatifi otuz beşlik Topal.
Alt, yani evet ki o da ilk maçında neredeyse sakatlandı. Ee, yani bu takım burayı böyle nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Yedek iyi bir forveti yok.
Evet, Kenan Karaman yedek forvet olarak düşünülmüş mesela. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir planlama hatası var. Ve Cenk alınacak muhtemelen. E, Cenk de sakat. Ya bunları tabii konuşacağız. Şimdi e, Osman Burak şeyi sorayım. N'Sakala ne kadar etki, belirleyici oldu maçta? Sence N'Sakala e, o hataları yapmasa veya işte Rozier olsaydı Beşiktaş maçı kazanabilir miydi? N'Sakala'dan dolayı mı kaybetti?
Ya tabii belirleyici pozisyonlarda hep N'Sakala vardı gol olan pozisyonlarda. Ama yine de Beşiktaş kötü oynadı. Bayağı kötü oynadı. Rozier olsa da kötü oynayacaktı bence. Ee, sonuç ne olurdu bilmiyorum yani. Tabii sonucu bazen böyle küçük detaylar belirliyor. Saha içinde çok kötü oynasa bile bir takım yani böyle küçük detaylarla ya golü bulabilip maçı kazanabiliyor ya da böyle küçük hatalardan gol yiyebiliyor. Belki değişebilirdi sonuç bilmiyorum ama ee, ezan, oğlum nasıl bir ezan lan? <laughs>
Dedim dedim Gezel diye işte. Şaka, şaka, şaka zannettiniz ama.
Ezan sende mi okunuyor? Şeyde e, Gezel de sende okunuyor değil mi Mustafa?
Hı hı. Evet.
E, onun, onun orada ezanlar ünlüdür. Orayı dinlemeye falan gidiyorlar böyle ellerinde mısırla falan insanlar. Çok turistik bir ezan şeyi var oranın. Yani ünlü bayağı.
Ezan, ezan herif şey lafımı bölüyormuş gibi hissediyorum ya ezan okunurken.
<laughs>
<laughs> Sus lan diyesim geldi.
Buraları kesmeyiz. <laughs> Buraları koyarız.
Hadi koyalım abi.
<laughs>
Ee,
Şu kanala bir ban lazımdı zaten. İyi olur.
E, kanala ban iyi, iyi senaryo. Hani sokak ortasında e, linç edilmektense kanal banlaması daha iyi tabii. Onu tercih ederim yani.
doğru. Abi işte N'Sakala olsa da olmasa da Beşiktaş puan kaybını hak etti yani. Ya, ya mağlubiyet ya beraberlik. Ben N'Sakala'ya bağlamam bunu ama şurada bir gerçek, N'Sakala'nın gollerde hatası var. Belki hatası olmasa bambaşka bir şey olabilirdi. Oyun olarak değil de sonuç olarak. Bilemeyiz onu.
Yani. Ya zaten bu maçla alakalı konuşulacak da çok da fazla bir şey yok. Hani kötü bir kadro vardı. E, bu ligde kötü bir kadroyla çıkıyorsan e zaten oyun üstünlüğü olarak yani teknik direktör anlamında bir takımın diğerine çok fazla üstünlüğü yok bu ligde. Hani evet bazı teknik direktörler diğerlerine göre daha iyi, daha iyi oyun oynatıyorlar ama aralarında bir uçurum yok. Bir Premier Lig, Bundesliga gibi e, teknik direktör performanslarının çok belirleyici olduğu bir lig değil bence bu lig. E, kadronun belirleyici olduğu daha ziyade bir lig. E, kadro böyle çıkınca da e, tabii.
Oyuncu performansı. Günlük.
Tabii kadro böyle çıkınca da e, bu sonuç kaçınılmaz. O zaman biraz e, bu sakatları konuşalım. Yani tabii bu sakatları nasıl konuşacağımızı da bilmiyorum. Çünkü doktor değiliz. Doktor olsak bile zaten hani dışarıdan bakıyor olacaktık. Ama enteresan da bir durum var. Yani bu kadar senedir futbol izliyoruz hepimiz ve böyle çok az takım gördüm ben. on iki tane eks, yani Güven'i de sayarsak, hadi Güven'i saymayalım listede olmadığı için ama Güven haricinde on bir tane eksik var ve bu on, on birin onu ya ilk on birin önemli parçası ya da yedekten direkt sürekli oyuna giren oyuncular. Yani bu takımın önemli parçası on tane oyuncu. Mehmet Topal'ı saymayalım hadi. Bu neden oluyor olabilir? Yani birkaç e, şey var, teori var ama e, tabii bilmiyoruz. Sizin de Mustafa ne diyorsun bu sakatlara? Yani haberler falan da çıkıyor.
Yani, hı hı. Ya bir hoca sürekli ş- şeyden bahsediyordu işte oyuncularımız yüz on beş kilometrenin üstüne çıkması lazım ki biz en azından yarışmacı olabilelim, mücadele edebilmekten bahsediyordu. Hani acaba onu düşünerek fazla yükleme mi yaptılar? Yoksa hani oyuncular alışık mı değil diyeceğim. Hani
Yani aralarında Liga'nda, Premier Lig'de oynayan oyuncular var.
işte oyuncular da var.
Alışıklardır herhalde.
Yani bu hı hı, tek, teknik ekip artı zeminin kötülüğünden kaynaklanıyor muhtemelen.
Yanlış yükleme olabilir, evet. Zemin de etkili olabilir, yanlış yükleme de olabilir. Yani ben birkaç şey gördüm. İşte sadece olayı Marrone'ye yükleyen, Stefano Marrone'ye yükleyen, bu bana reisi danışmanları yanlış yönlendiriyor tarzı bir şey geldi. Yani Marrone antrenmanı yaptırıyor da Sergen Yalçın'ın haberi yok mu bu antrenmandan? Hani reisi danışmanları yanlış yönlendiriyor vakasından farksız bu durum yani.
Hı hı.
Bir, bir başarı varsa biz Sergen Yalçın'a her zaman şey yapıyoruz. Başarısızlık varsa ki şu an teknik ekip açısından bir başarısızlık söz konusu. on, on, on bir tane sakat nedir yani? Bu ki Batshuayi de sakattı aslında on iki. Şimdi yeni dönüyor. Burada bir başarısızlık varsa orada da Sergen Yalçın'ı yine sorumlu tutmayız ama o kendisini çok bu olayın dışında tutuyor, sorumlu tutmuyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Ya Sergen Yalçın
Sanırım şey olarak düşünüyor biraz hani Josef mesela şu an sakat değil ya. O biraz bence oyunculara yani sıkıntının oyuncularda olduğunu düşünüyor bence.
yani on bir tane oyuncunun, hani şöyle düşünelim. Hani hep bir takımda bütün oyuncular kötü oynayınca şey deriz ya. Demek ki hoca problem. Çünkü bütün oyuncular kötü olamaz aynı anda.
Hı hı.
Burada da aynı durum var bence. Bütün oyuncular sakatsa burada problem oyuncu değildir.
Hı hı. Öyle ama ben işte hocanın yani muhtemelen bence öyle düşünüyor hoca yani. Kendisinde
Ya dinlendiremiyoruz falan, o yüzden sakatlanıyor.
Herhalde.
Yüklemeyle bir alakası yok diye bir açıklama yapmış. E Galatasaray Fenerbahçe de aynı tempoda maç oynuyor seninle. Üstelik Galatasaray ön elemeden geldi bir de.
Hı hı.
Abi Fenerbahçe de ön elemeden geldi hatta. Sen ön elemede oynamadın. Bir de ön eleme oynasaydın ne olacaktı acaba? Yani garip. Sorumluluk almaması esas sıkıntı bence. Hani sorumluluk alsa çözebilirdi. Ama bir insan hatasının sorumluluğunu almıyorsa, Sergen Yalçın çok onun sorumluluğunu alan bir insan değil bence. Geçen sene Beşiktaş kötü giderken de onun sorumluluğunu pek almıyordu. Ee, bu sene bence işleri hiç iyi gitmiyor. Yani çünkü daha evet puan olarak fena bir durumda değiliz. Sadece bir kere kaybettik. Ama bu kadro bu şekilde sürekli sakat verecekse bu takımın şampiyon olma ihtimali yok. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olma ihtimali bile yok. Yani işlerin kötü gideceğini görüyoruz. Bu sakatlığa bir çözüm bulunması lazım ama eğer sorumluluk almıyorsa nasıl bulacak? Sadece zemine buluyorsa şeyi, rakip takımlar sakatlanmıyor. Sen deplasmanda da sakat veriyorsun.
Ve kolu ve hiçbir yani müdahale yokken mesela ayağına bası, basıyorlar <laughs> Pjanic'in.
Yani
Arka adalesine sakatlanıyor sonra.
işte yani burada bir gariplik var. Ama bu garipliğin sorumluluğunu birilerinin alması gerekiyor bu takımda. Kimse almıyor. Yönetim zeminin almıyor. Ee, teknik heyet yüklemelerin sorumluluğunu almıyor. E ne o zaman ben miyim sorumlu? Yani tribünde Yıldız Tilbe şarkısı söyleyen insanlar mı sorumlu sakatlıklardan? Anlamıyorum. Yani ne konuşacağımızı da bilmiyorum açıkçası. Bu yani sakatlık konusu odadaki fil.
Hı hı.
Bunu konuşmamız gerekiyor. Ama ne konuşacağız ki? Yani neden olduğunu biz bilemeyiz. Tahmin yürütebiliriz. Tahminlerimiz de anca işte hani varsayımın ötesine geçmiyor. Birileri açıklama da yapmıyor. Kimse sanki odadaki fil yokmuş gibi davranıyor şu an Beşiktaş kulübü. Yani on bir tane sakatı var bu takıma. Ajax maçı öncesi. Onu çok önemli oyuncu. Ama o odadaki fil şu an odada yok gibi davranıyor kulüp. Yönetimi de, hocası da, teknik heyeti de. Oyuncular da bir şey söylemiyor. Her çok iyi geçinen muhabirler de bunun sebebini asla bulamadılar. Transfer dönemlerinde çok muhabir geçinenler.
Bu muhabirler biraz zaten batırdı. Im, Sercan Dikmeydi sanırım. Im, Bir oyuncu için iki hafta falan oynayamaz dedi. Necip'ti sanırım. İki mi üç mü işte.
Hı hı.
Necip geçen antrenmana çıktı mesela. Hani oyuncu ismi yanlış olabilir de. İki üç hafta oynayamaz diyor.
Yani
<laughs> Adam antrenmana çıkıyor sonra.
Yani bilmiyorum açıkçası e, ne konuşacağımızı bilmiyorum. Osman olarak sen biliyor musun? Yani çünkü gerçekten bu konuyu konuşmamız gerekiyor ama neyi konuşacağız?
Ya büyük ihtimalle tahmin işte ben de tahmin yürüteceğim. Antrenmanla ilgilidir. Yani işte Türkiye Ligi çok geri kaldı diyoruz her zaman. Teknik anlamda, teknik direktör anlamında. Taktik olarak zaten çok geri kaldığı belli. Ama yorumcular mesela eski futbolcu olan yorumcuların ağzında, teknik direktörlerin ağzında hep şu laf olurdu. Antrenman olarak bizim hiçbir eksiğimiz yok. Ben bunu çok duydum hocalardan. Bizim Avrupa'da antrenman olarak eksiğimiz yok. İşte eksiklerimiz oyuncu kalitesi falan diye konuşurlardı hep. Ama antrenman olarak da ne kadar eksik olduğumuz yıllardır belli. Şimdi hiçbir zaman e, işte iyi bir Avrupa takımı, iyi bir Avrupa Ligi'nin e, kondisyon seviyesine çıkamıyor oyuncu, oyuncular, takımlar. E, o diriliğe ulaşamıyorlar. Ondan sonra onun üstüne bir de ulaşmaya çalışınca da belki de hani biz Şampiyonlar şeyde de Candaş'a da katıldığında öyle diyordu. Şampiyonlar Ligi'nde işte fizik olarak onlara yakın olmamız lazım. Anca öyle kurtarabiliriz falan diyordu. Ee, bunu yakalamaya çalışırken de onların fizik seviyesine gelmeye çalışırken de takım patlıyor yani. Bunu beceremiyorlar. Bilmiyorlar bence yani bu konuda bilgi eksikliği var Türkiye'de. Ee, organizasyon eksikliği var daha çok hatta. Mesela şu iş böyle çözülmez. Yabancı bir tane kondisyoner getirirsin bu işi çözer diye bir şey yok. Çünkü organizasyon eksikliği var. O adam kim bilir nelere ihtiyaç duyuyor şu an. İyi bir adam getirdin kondisyoner. Adamın ihtiyaç duyduğu şeyler Türkiye'de yok, takımda yok. Ona, ona sağlanmıyordur büyük ihtimalle. Benim tahminim yani bunlar. Çünkü Türkiye'deki bütün yapılar böyle. Organizasyonlar, organizasyonların hepsinde eksiklik var. Her şey anlık düşünülür. Ee, öyle de çözemiyorlar. Yani taktik her zaman konuştuk taktik olarak ne kadar eksik olduğunu. Bu da şunu gösterdi. Yani antrenman bilgisi olarak da çok eksiyiz.
Yani öyle. Öyle gözüküyor. Bu konuda daha fazla zaten söyleyebileceğimiz bir şey de yok galiba. O yüzden Ajax maçına geçelim son olarak. Ee, <clears throat> Ajax'ı ben izlemedim. Hiç Hollanda Ligi izlemiyorum. Ama Sporting'i beşlemeleri biraz açıkçası e, dudağımı uçuklattı korkudan.
Geçen Uçan Kuş T V'de maçları vardı.
Hmm.
Groningen maçı.
Uçan Kuş T V'yi de izlemeyelim belki bu yaştan sonra. Yani e, Sporting'i beşlemeleri bende biraz bir uçuk, uçuklattı. Biraz beni böyle bir terletti, böyle bir terleme geldi. Skoru görünce. Hatta şu anda terliyorum hatırlayınca.
Saçlarım döküldü benim.
Yani aynen. Ee, bu adam on iki yaşındaydı mesela. Ee, bir anda on sekiz on dokuz oldu.
Hı.
Bir anda. Maçı görünce.
Evet.
Ee, Ne diyorsunuz Ajax maçına? Ee, Osman Burak, e, izledin mi Ajax'ı? Hatırlıyor musun? <laughs> Biliyor musun? Yani Ajax'ı da bilmiyoruz. Ee, Hollanda takımı olduğu için hani Sporting'i falan biraz daha biliyoruz.
Bilmiyoruz abi.
Ya da işte Borussia Dortmund'u ama Hollanda Ligi pek izlediğimiz bir lig değil ama şu açıdan bakabiliriz. Beşiktaş açısından bakabiliriz. Çok eksikle gidiyor ve Beşiktaş eksikle oynamadığı Dortmund maçında da fiziksel olarak bir kere dayak yedi. Oyun olarak on beş dakika haricinde çok geride kaldı. Ve şimdi çok eksikle gittiği bir Ajax maçı var. Oradan pay biçebiliriz ve, ve Ajax bu sene formda. Orası gözüküyor. Or- orada an, orayı anladık. dokuz attığında zaten orayı anlamıştık.
Abi yani biz şeyi biliyoruz. Beşiktaş'ı biliyoruz. O yüzden <laughs> Beşiktaş üzerinden yorumlayalım.
<laughs>
Şimdi tabii Ajax, şu an kafamızda bir Ajax var. Güçlü bir takım. Pas yapan bilmem ne. Klasik Ajax işte abi.
Evet.
otuz yıldır aynı bu takım. Sadece oyuncuları değişiyor. Beşiktaş'ta belki tam kadrosuyla tam kadrosuyla Beşiktaş e, Ajax'a bence yani kafa tutabilirdi gibi geliyor.
Johan Cruyff falan.
Yani çok ezilmezdi benim tahminim. Çünkü ikisi de birbirine ters gelecek takımlar. İkisi de hücum takımı. Ee, şimdi Ajax daha çok topla pas yapıp rakip sahaya yerleşen, aşama aşama yerleşen bir takımdır tahminimce. <laughs> Onu da göreceğiz. Ama e, Beşiktaş'a Beşiktaş'ta pres takımı ya. Bunu kolay kolay yapamaz gibi Beşiktaş'a karşı.
Evet.
Tabii eğer yerden çok iyi çıkıyorlarsa o presi aşıp çok büyük boşluklar da bulabilirler. O da büyük sıkıntı olur da. Zannetmem yani.
Çıktıklarına eminim.
<laughs> Şimdi, ama şimdi Beşiktaş eksik olunca dedik ya antrenman yapmayanlar şu an oynuyor diye.
<laughs>
Antrenman yapmadıkları için sakatlanmıyordu onlar. Antrenman yap, onlarda kondisyon yok abi. E, pres yapamıyor adamlar. Hat- Şey Altay maçında gördük. Pres yapamıyorlar.
Evet.
Şimdi o yüzden çok zor bir maç olacak yani. Hem kadro kalitesi kötü, hem pres yapmayacaklar.
Presi bilmiyorlar bence.
Yerleşik savunmada beklerlerse Ajax Ajax yerleşik savunmayı açar abi. Benim bildiğim Ajax yerleşik savunmaları açar.
<laughs> En üç sene önce açıyordu. Şu anda açıyordur ha.
Açıyordur abi.
<laughs> Sebastian Haller var.
Ne olacak?
Ee, zaten o zorlaya zorlaya açar gibi geliyor. Hani kapıyı zorlar yani.
Aç.
Koçbaşıyla.
Antony var bir de. otuz dokuz numara giyen Brezilyalı.
Yani koçbaşıyla zorlarlar yani. Ee, ben çok enteresan bir maç bekliyorum. Mustafa sen ne diyorsun?
Ya umarım benim zaten jenerasyondan belli. Ben iki bin sekiz miydi o maç? sekiz sıfır görmedim ben.
iki bin yedi.
iki bin yedi. Yani dört yaşında falandım işte. Ya umarım görmem diyorum ya. Yani o iş oraya gitmez.
<laughs>
Yani şey olur, mahallede elektrik falan kesilir umarım.
Umarım Amsterdam'da elektrik kesilir komple.
Hı hı.
Yani o maç bir şekilde oynanmaması lazım. Umarım sahaya seyirci atlar Ajax'da.
Umarım N'Sakala yine Antep maçındaki gibi bir numara falan yapar. Umarım.
<laughs>
Başka türlü acımazlar çünkü bize.
Aynen böyle maçın başında N'Sakala bir kendini yere bırakırsa hani biraz en azından merhamet gösterebilirler. Ya tamam bu takıma da fazla şey yapmayalım ya. Ya da en azından fark yersek de ya takım arkadaşlarına kafa takıldı falan.
Sonra sonra bizim topçular şey desin. Psikolojimiz bozuldu. Biz oynamak istemiyoruz.
Aynen aynen. Ya da biri yalandan N'Sakala'ya ırkçılık yapsın. Başakşehir maçında olduğu gibi Başakşehir Paris maçında.
Benim de aklıma geldi.
<laughs> İşte bilmem ne dedi.
<laughs>
Nekro dedi falan tarzı. Ee, böyle bir galeyana getirirsek e, şey olabilir.
Çöp dedi.
Hani hmm, halledebiliriz diye düşünüyorum. Yani başka aklıma başka bir taktiksel anlamda bir şey gelmiyor. Bence en iyi strateji bu maçı bir şekilde oynatmamak ve Amsterdam Ajax'a bir şekilde ceza aldırmak maçta. Hükmen galibiyetimi alıp uzayayım aga o maçtan. Yani başka puan alma ihtimalimizi göremiyorum.
Ya puan alma ihtimalimiz yok zaten. Yani bu çıkacak oyuncu kadrosu yani umarım yani rezil olmayız. Ben cid- ciddi anlamda bunu düşünüyorum yani. Çıkacak çünkü kadro bayağı kötü kötü bir kadro çıkacak yani Ajax maçına orta sahada özellikle. Hadi hücum hattına gene Gökhan Töre ile Kenan falan oynayacak.
Hı.
Allah yardımcımız olsun yani. Teknik taktik konuşmanın pek <laughs> pek bir şey yok yani.
Yani bence de yani e, bu kadro fiziksel olarak da çok geride. Ya Batshuayi'nin dönmesi biraz orada direnç katabilir ileride. Ama benim de fa- pek fazla umudum yok işin gerçeği.
Ben Ajax'ı katılır mısınız bilmiyorum ama şeye çok benzetiyorum ya.
Yani çok boş topçu var Beşiktaş'ta.
Şu iki bin on altı Napoli'ye benzetiyorum biraz. Hani haller pek o şeyde değil ama kenar forvetleri falan. Berghuis, Ant- Antony falan. Şey anlamında, fiziksel özellik anlamında değil de oynadıkları oyun bakımından.
Hmm. O zaman sıkıntı var.
İşte
Sıkıntı var. Gerçi biz o Napoli'ye dört puan almıştık da. Biraz, biraz şansa balıydı. Biraz Şenol balıydı.
biraz.
Biraz Şenol balıydı o. Şenol'un Azrail olduğu zamanlardı. Bir de ballıydı. O yüzden o tekrarlanmaz herhalde.
Şeyde Arnavutça konuşmadığı zamanlar.
Bilmiyorum. <laughs> Aynen daha hala söylediği sözlüksüz anlaşılabildiği zamanlardı. Ee, sonra maalesef.
Bilmiyorum. Gerçekten zor maç. Umarım bir şekilde e, e, puan alırız. Bir puanımı alayım. Puan almaya çok ihtiyacımız var maçta. İçeride Dortmund'a yenildiğimiz için. Ama alamazsak da iki sıfır üç sıfırdan daha farklı da olmaz umarım.
Yani iddia severler üç buçuk üst. Yani öneriyoruz.
E, tek başına Ajax üç buçuk üst bu arada.
Hı hı. Evet.
Ajax üç buçuk üst. E, Hollandalılar acımıyor.
İlk yarıda.
Onu gördük.
İlk yarıda.
Onu gördük. Türkiye maçında gördük. Hollandalılar acımıyor. O yüzden umarım Amsterdam'da komple elektrikler kesilir. N'Sakala e, umarım iyi çalışır yere düşme numarasına. Birkaç kere prova eder umarım. Ya da bir yalandan böyle böyle çılık mırçılık.
Ya da dürüm falan yerde midesi bulanır maçta.
Yani kafamda çok fazla senaryo var. Bunlara ulaştırmamız lazım. Yani bunları ulaştırmamız lazım. Kafamda çok fazla kazanma senaryosu var. Bunların hepsini ulaştırırsak birinden biri tutar diye düşünüyorum. Yani saha içiyle alakalı bir kazanma senaryosu aklıma gelmiyor. O kadar hayal gücüm geniş değil çünkü. Ama durum bu. O zaman e, Ajax maçını bekleyelim. E, Derin Beşiktaş'tan herkese hoşça kalın diyoruz. Sağlıklı kalın. Derin Beşiktaş'ta kalın. Hoşça kalın.